Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Yol kenarında vallahi bir tane böyle koca bir karpuz arkadaşlar. Düşürmüşler büyük ihtimalle. Patlamıştı. Hemen getirdim onu, tavuklarımıza şimdi veriyorum. Güzelce yesinler. Uzun zaman sonra tavuklarımız ilk kez arkadaşlar karpuz yiyor. Bu yavrularımız da şimdi bak yavaştan geliyor onlar da. Bunlar da ya yeni yeni tadına bakacaklar. Bak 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 yavrusu bak maşallah. Bir şey yemiş. Ha, doğru yememiş. Tamam. Doğru. Yavrularım hadi gelin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şu tavuklarımızı çıkartalım buradan. Siz burada mı kaldınız? He? Hadi gelin siz de. Yumurta yaptınız mı bugün? Bak 20 lira vermiş. Sağ olsun Aziz kardeşim. Vallahi çocuğun hakkını ödeyemeyiz ya. Sağ olsun hep geliyor yardım ediyor bana. Şimdi arkadaşlarım. Yumurta, bugün yumurta yapmamışlar ya. Yo yapmışlar. Burada 4 tane vardı. 2 tane yapmışlar, tamam. 4, 2 tane yapmış. Evet. İyi yani. Yarın arkadaşlar evimize yumurta çıkıyor. Vallahi tamam. Yavrular. Elim açacak ama gelin. Hadi yiyin. Hadi yiyin. Hah, tamam. Bir tanesi böyle yese onlar görecek, onlar yiyecekler. Yiyin hadi, yiyin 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 yiyin. Acaba bu kabukları koyunlar yer mi? Koyunlar yerse kabukları götüreyim Ahmet'e. Susadınız mı? Durun. Şimdi size kap hemen ayarlıyoruz. Yavrularım bekleyin. Sen delik ya. Ne olmaz. Hayvanımızın suyunu verelim. Arkadaşlar geldiğimde şurada bir tane sandık var. O sandık düşmüş ya. Yumurta da vallahi kırılmış. Onu sağlam, onu lazım. Şu suyu şimdi. Şu elim tatlı şey oldu. Tamam. Yavru geldi mi? Gel. Sorun değil mi? Durun. Dur oğlum. Heh, tamam. Hadi. Ya hiç tasma büyük geldi sen değil mi? <laughs> Tasma büyük geldi arkadaşlar. Tamam takarım ben annesini onu. Ya bunlar karpuz yemediler. Ama alışık değiller bunlar da be. Şişt, niye yemediniz karpuz? Buğday veriyor musun? Dur, şurada buğday verelim. Şurada buğday vardı.
Şunu alalım verelim bakalım. Artık yavaştan arkadaşlar bu odaya alışsınlar yani. Hep civciv yemi olmaz. Çocuklar gelin. Heh. Bak yiyor. Yiyin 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 yiyin. İlk zamanlar nasıl buradan çıkmıyorlardı. Bak şimdi nasıl alıştılar. Akşama doğru da kendileri giriyor oraya. Hemen girdiği gibi direkt kapıyı kapatıyorum. Ama tabii biraz bekliyorum akşam. Olduğu zaman çünkü giriyorlar. Hemen şimdi girmiyorlar. Kızım ne yapıyorsun oğlum? Çaki. Tarbasa büyük gelmiş la. Bu ne böyle? Buradan bir delik açtım ben. Niye böyle de yapmışlar? Bak şuradan şey yapıyor, takıyordum. Evet, biraz düzeltirim. Bak kardeş. Ne yapıyor kardeşler? Ne yapıyorlar? Geziyorlar mı? Şöyle. Çaki. Videonun sonuna doğru arkadaşlar o civcivim dediklerini gösteririm sizlere. Biraz bunları inceleyelim. Bakın. Doyursunlar karnına güzelce. Ahmet'in karşısında orada da bayağı bir koltuk getirmiş. Onları aslında istedim. Ayarlayacağım dedi. Baksanıza bayağı bir koltuk getirmiş valla. Onlar şimdi Ahmet'e fazla. Bir gidelim bak inceleyelim onları. Neler getirmişler. Ahmet arkadaşlar üzücü bir olay yaşadı. Büyük ihtimalle yarınki videoda paylaşır, gösterir size. Şimdi ben söylemeyeyim buradan. Yarın videosunu kaçırmayın. Bakın arkadaşlar oh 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 oh. Dünyaları getirmiş be. Şimdi arkadaşlar bu koltukları acaba hangisi verir? Şimdi hayvanları besliyor. Yeni geldi o da. Ahmet o! Baksana. Oy. Hop. Şimdi. Bunlar hepsini arkadaşlar kullanmaz büyük ihtimalle. İki tane alsa bir tane bana versin. Ben bir tane aslında yeterli de. Diyorum aslında iki tane verse daha iyi olur benim için. Bir tane dışarı. Bir tane de içeri koyayım. Arkadaşlar şimdi Ahmet'in bir tane koltuğunu çıkardık.
Aynen.
Onun yerine şimdi eski.
O eski maviyi alalım.
Bunları al.
Yeter bize.
Oh.
Mavi aldığımız zaman.
Sadece bir tanesini mi alacaksın?
Ha, bunun üstüne yatarım ya. Sıkıntı olmaz. Öbürü biraz rahatsız.
Bunları ne yapacaksın ya?
Onlar da vallahi bakacağız. Hurdacıya satarız biliyorsun Türkiye'nin bu şeyinde. Bir tane sana veririz onu istersen.
Tamam.
Oraya şey ayarlarsın. Bunlar zaten altında çekmeceli var. Olmadı şey yaparsın. Bir şey belki koyar.
Nereden geldi bunlar?
Bunları Altınova'dan aldım.
Bak bunlar çıkıyormuş ha.
He. Bunları Altınova'dan aldım.
Tamam. İyi taşıması kolay olur.
Bir abi sağ olsun yeni koltuk almış. Bunları da verdik. 4 tane 5 tane koltuk var burada.
Değil mi?
Tabii.
Sen şimdi yarınki videon kaçta?
Yarınki video belirsiz ya, bakalım.
Çektim videoyu ama.
Çekiyorum. Şu an hatta devam ediyorum da.
He.
Ya Çekiyoruz bakalım.
Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim ben size dedim. Şimdi evde civcivleri size göstereceğim. Oraya geçiyoruz.
Aa, ben de diyorum artık tavuk mu alsam?
Ha.
<laughs> Yapacak bir şey.
Bir karar verdik arkadaş. Koyunculuk mu tavukçuluk mu?
Ya komple bırakacağım ya da bilmiyorum, bakacağız.
Aslında kaz veya hindi gitmez mi sana?
Yok ya, gitmez ya. Belli de olmaz aslında da bakacağız.
Sana söyleyeyim mi? Tavukçuya bence bulaşma derim.
Ay, tavuk burada olmuyor abi. Bakma bunlar gene iyi.
Olmuyor olmuyor.
Ligorinler şey yapıyor ama öbür tavuklar çok hassas, hemen ölüyorlar rüzgardan dolayı.
Sana söyleyeyim, benim eski oturduğum evde biliyorsun bahçeli. Orada ben çocuktan beri bakıyorum tavuk falan. Bir kere hayvanların böyle hastalanıp da öldüğünü ben görmedim.
İşte burada çok sıkıntı oluyor abi. Burası yol olduğu için yumurta da çıkmıyor.
Burası çok kötü aynen. Yumurta da fazla çıkmıyor, olmuyor.
Rahatsız oluyor hayvan.
Bak bana, ben hobi olarak diyorum ki ben çalışıyorum, işimde gücümdeyim.
Yani, aynen.
Sen şimdi ama işte
Ben çalışmıyorum, bir şey yapmıyorum, bir gelirim yok. O yüzden hani koyun oturtuyoruz. İşte tavuk bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama kendim üretmeye çalışıyorum. Başka böyle gidip de birinin emrinin altında çok çalıştık biliyorsun.
o çok kötü be. Ben şu an mesela çalışıyorum.
İnsan.
Çok sıkıntılı.
Ha, ben diyorum yerim varken diyorum değerlendireyim diyorum. Anladın mı?
Aynen.
Mesela bazı insanların yeri var, dünyanın yeri var. Adam ne ekiyor, ne biçiyor, ne bir ülkeye katkısı var, ne bir insanlara katkısı var.
Hiç.
Boş boş bir şeyler bırakıyor. Tarlaya aldım, yatırım yaptım diyor.
Değil mi?
Bizde öyle değil. Biz kendimiz uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar Koço da geldi.
Şurada geldi. Mamba da bu. Sabahtan beri geçmiyor.
Çok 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 memnunsun galiba.
Çok memnunum. Vallahi en sonunda vereceğim barınağa.
<laughs>
Yani bu insanlar hani biliyorsun beni hep linçliyorlar barınağa ama ne yapayım abi, gözünü seveyim.
Ben vallahi barınağa verdim, yalan yok.
Ya işte ben de verdim bir tanesini, kızlara saldırdı.
Diğer türlü hayvanı böyle salıp da sokağa mı bırakayım yani?
Aynen öyle. Ya barınak da gene barınak bazen bakıyoruz gidiyorlar.
Gittim barınağa verdim. Mecbur kaldım yani. Abi barınağa çok iyi bakıyor biliyor musun? Şaka maka harbi iyi bakıyor.
Değil mi ya? Evet.
Böyle bayağı bir hayvan sever falan gelip şey yapıyor yani.
Tabii, aynen. Rami Reis de bak. Rami Reis de mesela hayvan sever çok.
Aynen.
Ama kendi hayvan besleyemiyor.
Niye besleyemiyor?
Öyle bir sıkıntı var. Evet, Rami Reis'i
Evim olmadığını
Çeyrek altın. <laughs>
yani aileden dolayı. Tabii ana baba biraz hayvan sevmiyor.
benim aile hayvan sevmiyor.
Ben Rami'yi bir gün gördüm şeydi ya, bu video uzun olsun. Bir gün almış eline biberon küçük kediyi besliyor. <laughs> Ama adam.
<laughs> Harbi.
Adam gerçekten. Ama tabii kendi evi olduğu zaman da illa bir şey yapar. Şu tasma olmuş. <laughs>
Kanka o tasma normalde şeydi. Onun bir şeyi var bak. Ben bunu deldim burasını.
He, dur. Evet, köpek kurtarma. <laughs> Helper. Neyse.
Boşa kaçtı.
<laughs>
Bak şuradan bir yerden deldim ben. Nerede? Şuradan deldim.
Buradan.
Aha.
Ama çok sıkıyor. Şuradan atsam biraz daha şey olur.
Sıkmıyor sıkmıyor. At bak.
Yok lan, çok sıkar ya.
Oğlum hayvan büyüyecek kadar bir hafta
Böyle baksana. Böyle olur.
Kanka büyüdükçe şey yapacağım ya, ben
10 gün.
Şuradan açarsan hem rahat olur hem de şeyler yani.
açacağım burayı.
Neyse. Bugün bir de şeyi sana söyledim. Evet arkadaşlar, 5 liraya buğday bulduk. Normalde 8-9 lira.
Bedava. Vallahi bedava.
Gerçekten bedava.
Oradan geliyorum şimdi. Çok iyiymiş.
Ha, çok iyiymiş değil mi buğday?
Bayağı iyi. Mükemmel de.
Ya yok be abi be. Yemin ederim yani ben alacaktım ama abi nereden çıkartayım ben o kadar dünyanın parası?
Keşke bana söyleseydin ben de... Şimdi biraz kaldım mı o da yine?
Bilmiyorum abi.
Ya ben hani gene arıcı oldum şeyde yani.
Evet. Sana göre herhalde.
Payımızı da alamadık. <laughs> Yani bir torba verse bile Allah razı olsun yani.
Pay alıp arıcı olacak.
Ha, tavuklara verirsin.
Evet arkadaşlar, bu kadar sohbet yeter. Şimdi benim orada görüşürüz birazdan.
Tamam, evet. Evet.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. O diğer civcivi artık arkadaşlar diğer videolarda gösteririm. Çünkü video uzadı. Uzadığı zaman biraz yüklemede sıkıntı oluyor. O yüzden artık videoları kapatalım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.